Herkese merhabalar. L G S öğrencilerimize altı tane altın tavsiyemiz var. Arkanıza yaslanın, dikkatli bir şekilde dinleyin arkadaşlar. Birincisi, bazen ders çalışmak isteyebilirsiniz. Bazen çalışmak istemeyebilirsiniz. Bazen denemeleriniz istediğiniz gibi gelir, mutlu olursunuz. Bazen ise dersiniz ki ya bu L G S'den ben vazgeçtim. Herhalde ben bu L G S yapamayacağım dersiniz ama şunu unutmayın. Motivasyon dalgalanır. Bazen artar, bazen azalır. Motivasyon geçici bir şeydir arkadaşlar. Sizin kazanmanızı sağlayacak olan şey disiplindir. Yani disiplin başarıyı getiren birinci unsurdur. Siz deneme sonuçlarınız ne olursa olsun, hangi konuda eksiğiniz olursa olsun, bazen arkadaşlarınız moralini bozsa da, bazen anne ve babanız ya sen çalışmıyorsun, teyzenin oğlu böyle yapmıştı gibi cümlelerle sizin moralinizi bozsa da asla vazgeçmediğinizde her gün düzenli bir şekilde çözmeniz gereken soru sayısını, örnek veriyorum L G S'de sözelde elli, sayısalda kırk, toplam doksan soru var. Her gün düzenli bir şekilde doksan, hedefiniz yüksekse yüz seksen soruyu düzenli bir şekilde çözdüğünüzde motivasyonunuz dalgalansa bile disiplinli bir şekilde devam ettiğinizde yüzde yüz kazanırsınız arkadaşlar. İkincisi, yanlışlar çok önemli. Bazı öğrenciler görüyorum ben denemelerde veyahut da soru bankalarında veya testlerinde yanlış yaptıktan sonra sadece cevap anahtarından kontrol ediyor. Diyor ki ikiyi C yapmışım, aslında Bursa'ymış cevabı. Ha, tam geçti gitti. Hayır. Yanlışlar analiz edilirse netler artar arkadaşlar. Yani analiz etmek ne demek? Siz geldiniz diyelim ki sayısal bölüm denemesi çözdünüz. Burada fende on sekizinci soruyu yanlış yaptınız. Asit baz ayracı ile alakalı. Burada analiz etmeniz lazım. Diyeceksiniz ki kardeşim ben bu hatayı dikkat eksikliğinden mi yaptım? Bilgi eksikliğinden mi yaptım? Yoksa kondisyon eksikliğinden mi? Yani bu konuyla alakalı eğer yeterince soru çözmediğin için, genellikle hata yeterince soru çözmemekten kaynaklanır. Çünkü bir sınavda sizin çözebileceğiniz, size sorabilecekleri soru tarzı on tanedir. Mesela diyelim ki bir A tipi soru vardır, bir B tipi, bir C tipi, D tipi, E tipi, F tipi, işte G tipi, böyle atıyorum on tip soru vardır. Sen konuyu öğrendiğinde birinci tip soruyu çözmüş olursun. Sonra L G S sorularına bakarsın, sonra örnek sorulara bakarsın, sonra Soru Bankası'ndan çözersin, sonra Dinamo'dan çözersin, sonra başka bir yayından çözersin. Dolayısıyla altı farklı soru tipini çözdüğün için artık bu konuyu bitirdim zannedersin. Ve onda altı yüksek bir oran. Birkaç tane soruyu çözdüğün zaman doğru çıktığında dersin ki artık ben bu konuyu bitirdim. Ama halbuki hala çözmediğin yedinci, sekizinci, dokuzuncu ve onuncu tip sorular vardır. İşte bu sorularla karşılaşmadığın için bu sorulardan herhangi biriyle karşılaşma riskini ortadan kaldırmak adına yanlışlar yapman lazım. Yanlışları da analiz etmen lazım. Ha, ben bu yeni bir tip soru daha öğrenmiş oldum. Ben bir kazanım daha elde etmiş oldum demeniz lazım. Ve yaptığınız yanlışları kontrol ede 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 onların üzerine gide gide ve bunlarla alakalı ben artık her tür soru tipini gö- mesela diyelim ki sözcükte anlam konusu. Kolay kolay yanlış yapmıyoruz. Neden? Çünkü günlük hayatımızda sözcükte anlamla alakalı çok fazla cümleler kullanıyoruz. Arkadaşlarımızla sohbet ediyoruz. Televizyonda konuşulanları veyahut da hocamızın söylediklerini anlamaya çalışırken esasında çaktırmadan sözcükte anlamla alakalı her çeşit soru tipini görmüş oluyoruz. İşte dolayısıyla bizler de X konusuyla alakalı matematik olabilir, fen olabilir, inkılap tarihi olabilir, Türkçe olabilir, hiç fark etmez. Yanlışlarımızı analiz edeceğiz. Diyeceğiz ki ben L G S'ye girdiğimde yanlış yapmak istemiyorum. O yüzden bu soruda yanlış yaptım. Dikkat eksikliği ise tamam, dikkatimi toplamam lazım. İşte televizyon ve telefon süremi azaltmam lazım. Veyahut da daha erken saatlerde çözmem lazım gibi ifadeler. Ama eğer soru tipi eksikliğim varsa, ya ben bu altıncı tip soruyu görmemiştim, yedinci tip soruyu görmemiştim mesela, anlatabildim mi? Bu yepyeni bir tipmiş diyorsa o zaman yavaş yavaş bilgi eksikliğinizin azaldığını görüp moralinizi düzeltmeniz lazım. Neden? Çünkü yeni bir konu öğrendiniz. Yeni bir soru tipi öğrendiniz ve netleriniz artıyor. Şunu unutmayın. Üç yanlış bir doğruyu götürüyor. Evet, atmamak lazım. Yani üç yanlış bir doğruyu götürüyor, atmamak lazım. Ama konuları öğrendikçe, netleriniz arttıkça da bir doğrunuz üç yanlışı götürecek ve netleriniz mükemmel bir şekilde artıp hayallerinizdeki liseye gireceksiniz. Bir de şu çok önemli arkadaşlar, tekrar. Tekrar deyince öğrenciler genelde sevmez. Ya tekrar nedir ya, nefret ediyorum der. Çünkü tekrar kelimesi insanda böyle bir, bir sıkıcılık oluşturur. Halbuki tekrardan kastımız şu. Bir konuyla alakalı öğrenmeniz gereken zor soru tipleri olabilir. Öğrenilecek kavramlar olabilir. İnkılap tarihinde, fende ya da ezberlenecek kelimeler olabilir. Biliyorsunuz L G S sözelde, İngilizce'de direkt kelime soruyor adamlar. Hiçbir şekilde böyle gramermiş, yorummuş yok. Direkt kelimeleri bildiğin zaman mesela bak burada demiş ki cooking methods demiş, kitchen tools demiş. Hangisi pişirme yöntemi, hangisi mutfak aleti demiş. Yani direkt kelimeyi ezberlesen bitiyor. Burada yerini değiştir demiş. Dolayısıyla siz bu tarz öğrenmeniz gereken kavramları, kelimeleri farklı farklı yerlerde karşılaşarak tekrar ettiğinizde hepsi aklınızda kalır ve sınavda yaparsınız. Daha açık konuşun hocam diyorsanız şöyle anlatayım. İngilizce'de öğrenmeniz gereken kelimeleri kağıtlara yazın, kartlara yazın ve cebinizde gezdirerek çalışın arkadaşlar. Fende öğrenmeniz gereken, inkılap tarihinde öğrenmeniz gereken kavramları duvarınıza posterler şeklinde asmaya çalışın. Odanız yoksa odanıza, yani kardeşinizle beraber bir odayı paylaşıyorsanız o odada kendinize ait kısma, yatağınızın başına bu resimleri, bu posterleri, bu kavramları asın arkadaşlar. Çünkü onlarla sadece masa başında, denemede değil, farklı farklı yerlerde karşılaşmaya çalışın. İngilizce kelimeleri bu şekilde çok rahat ezberlersiniz. İnkılap tarihindeki fendeki kavramları farklı farklı yerlere asıp tekrar ettiğinizde hepsinin beyninize kazındığını görürsünüz. İşte bir üç yedi tekrarı bu. Farklı farklı günlerde ara ara görmek bilgileri güçlendirmenizi sağlıyor. Bir de arkadaşlar çok önemli, bilgiyi sadeleştirin. Her şeyi değil, L G S'de gelebilecekler aklınıza yazın. Örnek veriyorum, inkılap tarihinde adamlar hep aynı şeyi soruyorlar. Milli bağımsızlık, milli egemenlik, milli birlik ve beraberlik, laiklik ve çağdaşlaşma. Bunu hep vurguluyorlar, bunun üzerine gidiyorlar. O zaman siz bilgiyi zihninize bu şekilde sadeleştirmeniz lazım. Ya da fende bazı kavramlar var, hep soruluyor. Mutlaka soruyorlar. İşte adaptasyonu mutlaka soruyorlar. O zaman sen adaptasyonunla alakalı her şeyi değil, sadece L G S çıkan kısımlara odaklanıp onları aklına, daha doğrusu kağıtlara ya da küçük kartlara ya da duvarındaki posterlere yazmanız gerekiyor. Dolayısıyla sadece gelebileceklere odaklanın. Çünkü diğer türlü her şeyi yazarsanız çok güzel bir soru bankası ve konu anlatımlı kitap hazırlamış olursunuz ama esasında L G S'de ne soruluyor? Millet, mesela hocalar ne yapar? Okulda bir sürü ders anlatır ama arkadaşlar buraya dikkat edin der. Hatta Milli Eğitim Bakanlığı örnek senaryolar verir. Der ki sadece buraları soracaksınız der. İşte L G S'de de gelebilecek kavramlar, kazanımlar belli. Her sene açın bak.
Bütün L G S iki bin yirmi beşi açın, iki bin yirmi dördü, iki bin yirmi üçü, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi, iki bin on dokuz, on sekiz hep aynı şey. İlk iki soru altı çizili sözle anlatılmak istenen nedirdir? Hiç size sesleş sözcük, eş anlamlı sözcük, işte ne bileyim başka ne var? Nicel anlamlı, nitel anlamlı, soyut anlamlı, somut anlamlı, böyle şey, soyut, böyle böyle şeyleri hiç sormaz. Kitaplarda bunlar anlatılır. Ama L G S'de hiç çıkmaz. L G S'de ilk iki Türkçe sorusu hep altı çizili ifadeyle anlatılmak istenen nedirdir? E sen o zaman niye soyut, somut, nicel, nitel, işte başka ne vardı? Sesleş, eş anlamlılar, eş sesliler, yok zıt anlamlar. Bunlarla niye vakit kaybediyorsun? Bunlar belki yazılılarda çıkar. Bir de bunlar belki sınavda çıkarsa diye öğrencilere anlatılır. Ama L G S'de iki bin on sekizden iki bin yirmiye kadar bakın ilk iki soru hep altı çizili sözle anlatmak istenen nedir? Bu sözle anlatmak istenen nedir? Dolayısıyla sen onları çok da üstelemene gerek yok. Bunlarla alakalı soru çözüp, hata yapıp, doğrusunu öğrenip ilerlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Gelelim bildiğimiz konularda zor soru, yeni öğrendiğimiz konularda ise önce kolay, sonra orta, sonra zor soru çözmemiz lazım. Bu ne demek? Yani siz Türkçe'de zaten sözcükte anlam konusunun, cümlede anlam konusunun, parça anlam konusunun bunları biliyorsunuz artık. Bunları beşte gördünüz, altıda gördünüz, yedide gördünüz. Artık bunlarla alakalı seçici paragraf kitaplarından, bizim paragraf kitaplarımız olabilir, başka yayınlar olabilir, Milli Eğitim Bakanlığı'nın sorduğu eski sorular olabilir. Bol bol seçici sorular çözmeniz lazım. Matematikte konuyu öğrendiyseniz, artık biliyorsanız, bazı soru tiplerini görürseniz artık zor sorular çözüp süre kazanmanız lazım. Ama yeni öğrendiğiniz bir konu, daha konuyu yeni öğrendiniz, eksiksiniz. Direkt zordan başlarsanız moraliniz bozulur, canınız sıkılır. Ya ben bu konuyu yapamıyorum der, kalkarsınız sofradan. Halbuki ilk başta kolay sorular çözüp sonra biraz daha ileri seviye orta, sonra zor sorulara geçmeniz lazım. Yani seviye seviye, aşama aşama gitmek sizin sınava hazırlanma sürecinizde motivasyonunuzu korumanızı sağlar. Bir de arkadaşlar burası en önemli kısım. Ders çalışırken L G S ortamına kendinizi hazırlamalısınız. Yani L G S'ye girerken yanınızda telefonunuz olacak mı? Hayır. L G S'ye girerken yanınıza yemek verecekler mi? Hayır. L G S'ye girerken konuşma hakkınız var mı birileriyle? Yok. O zaman gerçek sınavlarda, denemelere girdiğinizde de bunlara izin vermiyor hocalarınız. Öyle değil mi? Okulda veyahut da kursta. O zaman evde de ders çalışırken telefonunuzu odanın diğer tarafına değil, odanın dışına koymalısınız. Anne ben yemeği yedim, artık bana yemek getirme, bana elma armut getirme demelisiniz. Veyahut da kardeşiniz veya başka birisi veyahut da çok önemli bir şey konuşmanız gerekiyorsa onu konuşup bitirip sonra bir saat aynı L G S ortamı gibi, hani diyor ya burada, e, öğrencilerin dikkatine sınav dokuz buçukta başlıyor. Bu şekilde siz de tam başladığınız andan bitireceğiniz ana kadar L G S ortamına kendinizi hazırlamalısınız. Yani çözdüğünüz her test, çalıştığınız her konu, yaptığınız her bir çalışma adeta L G S'nin provası olmalı. Çünkü gerçek L G S'ye girdiğinizde yalnız başınıza tek tek soruları çözerken bulacaksınız kendinizi. Takıldım ya, şunu Ahmet'e bir sorayım. Böyle bir şey yok. Ya da anne hamburger verir misin ama içine domates koyma. Böyle bir şey yok. Dolayısıyla kendinizi buna alıştırın. Ders çalışırken ders çalışın. Ders çalışmadığınız zamanlarda da telefonunuzu başka şeylerle vakit kaybedebilirsiniz tabii ki.
Son bir tavsiyemiz de velilere, lütfen öğrencilerimizi yani yavrularınızı başkalarıyla kıyaslamayın. Onlar öyle yapmış, bunlar böyle yapmış, o şöyle çalışıyor, bu böyle çalışıyor. Lütfen böyle şeylere girmeyin. Onları yargılamayın. Onlara güvenin. Onlar gerçekten çok gayret gösteriyorlar. Şu anda bu videoyu izledilerse zaten onların çalıştığının göstergesi ve daha da çalışacaklarının göstergesi. Siz onlara güvenin. Onlar da kendilerine inanıyor ve kazanacaklar. Bizler de onlara güveniyoruz ve inşallah bu işi halledeceğiz. Ödüllü sorumuza geldik. Bu arada güzel bir haberimiz de var. Ee, abone olan öğrencilerimize, biliyorsunuz yorum yapan öğrencilerimize Tonguç Dershane Toplu Sınıfı, Tonguç Dershane Özel Sınıfı, Tonguç Plus üyeliği, Tonguç Hediye Kutusu ve altı kişiye de YouTube Premium üyeliği veriyoruz. Hadi bakalım, abone olmayı unutmayın. Hepinize başarılar arkadaşlar.